Gebze Belediye Başkanı Zünnur Büyükgöz'den amatör spora önemli destek. Göreve geldiği günden itibaren Gebze'deki amatör sporculara ve amatör spor kulüplerine imkanlar ölçüsünde destek veren Belediye Başkanı Zünnur Büyükgöz, düzenlenen törenle malzeme desteğinde bulundu. 15 Temmuz Milli İrade Kent Meydanı'nda düzenlenen malzeme dağıtım programında kısa bir selamlaşma konuşması yapan Belediye Başkanı Zünnur Büyükgöz, sporun hemen hemen her dalında gençlerimiz başarıyla göğsümüzü kabartıyor ifadelerini kullandı.
4,5 yıl önce Gebze Belediyesi'nin bir tane bile lisanslı sporcusu yoktu. Şu anda 236 tane lisanslı sporcusu var. Voleybolda kurduk ve birincilikte oynuyoruz. Amputeyi kurduk, Süper Lig'de oynuyoruz. Basketbola başlıyoruz. Yüzme, okçuluk, satranç, güreş ve diğer spor dallarında da bu taraftan da Gebze Spor bu işin, Gebze Spor Kulübümüz bu işin amatör gemisi olmakla beraber tüm spor kulüplerimiz altyapıda yetiştirmeye devam ediyorlar. Öyleyse ne yapmamız lazım? Önce altyapıyı sadece ve sadece belli kulüplerin antrenman sahası olarak değil, tüm mahallemizin, tüm semtlerimizin altyapıya kavuşmuş haliyle çocuklarımızın oynayacakları alanları biz kazandırmalıyız. Ona da, o imkana kavuştuk mu çok az eksiklerle beraber o imkana kavuştuk.